Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar dokuz ve on beş Ağustos haftasındayız sevgili teraziler. Evet, bu hafta özellikle tabii dokuzuncu evinizde bir yeni ay, Aslan Burcu'na yeni ay doğdu. dokuzuncu ev yeni ayları genellikle şans, fırsat getirebilir. Hayatınıza biraz daha ferahlık, rahatlık getirebilir. Orada da bir pazartesi günü ayın orada da seyahatiyle başlayacağız haftaya. Demek ki sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, ekip çalışmaları, gruplar, yeni tanışmalar daha fazla gündeminizde olacak. E, sosyal çevrenizde de böyle şaşıracağınız durumlar, e, durumlarla da karşılaşma olasılığınız yüksek. Haftanın ikinci günü Ay Başak Burcu'na geçecek ve çarşamba günü Mars, Venüs ve Merkür de bu hafta Başak Burcu'na geçiyor. on ikinci eviniz çok güçlü. E, duygu ve düşünceleriniz, sezgileriniz o kadar güçlü çalışacak ki çok daha mantıklı e, sezgilere sahip olabilirsiniz ve farklı rüyalar görme ihtimaliniz de çok yüksek. E, gizlilikler daha fazla olabilir hayatınızda. Merak edilen, araştırılması gereken konuları araştırmak için e, güzel bir hafta. Ancak tam tersi sizin de böyle kendinize e, sakladığınız bazı durumlarda e, ortaya çıkma ihtimali de açıkçası var. Perşembe ve Cuma günü Ay Terazi burcuna geçecek, sizin burcunuzda yani. Biraz daha kendinizle ilgilenmek için zaman ayırdığınız bir iki gün yaşayabilirsiniz. Hafta sonu da cumartesi ve pazar günü ayın Akrep Burcu seyahati ikinci evinizde olacak. Parayla ilgili gelirler, giderler, maaşlar, beklenilen paralar veya ödenmesi gereken e, paralarla ilgili de bazı alışverişler içerisinde olabilirsiniz. Hatta bazı harcamalar yapmak durumunda da olabilirsiniz. Ve bu haftanın güzel bir açısı var. Plüton-Venüs üçgeni yaşanacak Perşembe günü. Gizli destekler, görünmeyen güçler e, size güç verebilir, güç katabilir. E, belki de kendi gücünüzü hissedeceksiniz. Kendi gücünüzün farkına da varabilirsiniz. Kendinizi çok daha verimli e, hissedeceğiniz bir hafta olacağını söyleyebilirim. Her ne kadar geri planda kalmayı tercih etseniz de e, haftanın ikinci yarısından sonra önemli alışverişler yapabilir. Maddi anlamda ve aşk hayatı ile ilgili konularda da e, bazı fırsatlar çıkabilir. Olumsuz koşullar varsa onları değerlendirmek için olabilir veya ilişkilerle ilgili de e, önemli bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Venüs tabii ki Başak Burcu'nda on ikinci evinizde olduğu için kendinizi ifade etmek, herhangi bir konuda ilerlemek veya işte Mars'la birlikte orada olduğu için buralarda bazı kısıtlanmışlıklar, engeller yaşayabilir. Kendinizi istediğiniz gibi ifade edemeyebilirsiniz. Bu durum dediğim gibi hafta ortasından sonra daha rahat ilerleyecektir. Bilhassa haftanın ilk üç günü burada bazı sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz olabilir. Hafta sonunda bazı harcamalar yapmak, para harcamak, bazı alışverişler yapmak isteyebilirsiniz. Burada bütçenizi, sınırlarınızı daha kontrollü takip etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili teraziler, güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.